Bugün sizlere çok bencil bir kralla çok tatlı, şekerci, iyi yürekli, güzel mi güzel bir adamın hikayesini anlatmaya çalışacağım. Kentin kenar mahallelerinden birinde kendi halinde yoksul bir şekerci yaşarmış. Her gün evinin mutfağında akide şekeri yapar, kentin sokaklarında onu satarmış. Yaşamlarını böyle sürdürürlermiş. Ama şekercinin karısı öyle güzelmiş ki değil o kentte, o ülkede bile ondan güzel kadın olmadığını söylenirmiş. Yüksel, yoksul şekerci, o güzel karısı fakir ama huzurlu bir hayat sürerlermiş. Çünkü paraları az olsa da birbirini çok sever, birbirlerini mutlu etmeye çalışırlarmış. Ama bu mutlulukları uzun sürmemiş. Bir gün şekercinin karısı bahçede çiçeklerini sularken kralın adamları sokaktan geçiyorlarmış. Güzeller güzeli kadını görünce gözlerine inanamamışlar. Derhal saraya dönüp efendilerin huzuruna çıkmışlar. Haşmet mehap, bu kentte yoksul bir mahallenin en yoksul evinde yaşayan ay parçası gibi bir kadın var. Böylesine güzel bir kadın ancak sizin eşiniz olabilir. Emir verin, size getirelim. Onun güzelliğine ancak siz layıksınız. Kral tabii ki bu fikri çok beğenmiş. Derhal adamlarına kadıya saraya getirmeli, kadını saraya getirmelerini emretmiş. Biraz sonra güzel kadını saraya getirmişler. Kral kadının anlatılamaz güzelliğine vurulmuş. Kalbinin bütün varlığıyla kadına aşık olmuş. Ama kralın kadına aşık olması onun kalbini kazanmasına yetmiyormuş. O kimseyle konuşmuyor, bütün gün mahzun bir şekilde bahçede oturuyor ya da kederde, kederle pencerelerini dışarıya seyrediyormuş. Kral kadını eğlendirmek için ziyafetler düzenliyor, tiyatroları ve soytarıları çağırıyor ama sarayda kimse evinde zorla kapatılan bu yoksul kadının birazcık gülümsediğini bile görmüyormuş. Zavallı şekerci ise günlerce evinde oturmuş. Sevgili karısının geri geri gelmesini beklemiş. Sonunda artık dayanamamış ve bir gün yeniden akide şekeri yapıp kralın sarayının önüne gitmiş. Belki de karımı uzaktan da olsa biraz görebilirim diye umutlanmış. Sarayın önüne, önünde bağırmaya başlamış. Akide şekeri taze, alın tadın buyurun. Kadın kocasının sesini tanımış, pencereye koşmuş, gülümsemesi bir güneş gibi sarayın salonunu aydınlatıvermiş.
Adamları krala sevgili gözdesini yoksul bir şekerciyi görünce güldüğünü müjdelemişler. Kral şekerciyi huzuruna getirtmiş. O gülümsemeyi görebilmek, güzel kadına kendini sevdirebilmek için her şeyi yapabilirmiş. Derhal bana elbiselerini ver, sen de benimkilerini giy. Kral yoksul şekercinin elbiselerini giyip sokağa çıkmış. Akide şekerleri taze. Ama kadın kralı tanımış ve planını da anlamış. Nöbetçileri çağırarak sarayın dışın, dışında bağırıp herkesi rahatsız eden o adamı derhal uzaklaştırmalarını, sadece kentten değil bütün ülkeden kovmalarını emretmiş. Kral, ben kralınızım aptallar ne yapıyorsunuz diye bağırıyormuş. Ama ne fayda? Nöbetçiler krallarını tanıyamamışlar. Şekercinin karısı kral elbiselerini giyen kocasının yanına alarak tahta oturmuş. Kimse kralın değiştiğini anlamamış. Hatta insanlar seviniyorlarmış bile. Çünkü eski zalim kral bir günde değişmiş, iyi kalpli oluvermiş. Yoksul şekerci o ülkeyi güzel karısıyla birlikte çok güzel yönetmiş. Adil, sevgiyle.